Merhaba, hoş geldiniz. At, tarihte insanlar tarafından evcilleştirilen ilk hayvanlardan birisi. Son derece sevimli ve güzel bir hayvan olan at, insanın yaşamını kolaylaştırmıştır. Henüz araba icat edilmeden önce insanlar ata binerek uzak mesafeleri kısa zamanda gidebilmiş, ayrıca daha az enerji harcayarak bu yolculuğu yapabilmiştir. Ayrıca atın yardımıyla yüklerini taşıyabilmiştir. Peki atlar dünyayı nasıl görüyor? Gelin videoda bu sorunun cevabına bakalım. İyi seyirler. At insana göre boyut olarak büyük ve ağır bir hayvandır. Kocaman başında iki tane iri gözü vardır. Atlar dünyayı sahip oldukları bu iki gözle görürler. İnsanın gözleri başının ön tarafındayken atın gözleri başının yan tarafındadır. At dünyadaki en geniş görüş açılarından birine sahip olan hayvanlardandır. Görüş açısı yaklaşık 350 derecedir. Sadece tam önünde ve arkasında kalan küçük bir bölgeyi göremez. Ata arkadan yaklaşıldığında arka ayaklarıyla vurmasının sebebi tam arkasını göremediği için korkarak tepki vermesidir. Eskiden atların dünyayı siyah beyaz gördüğü sanılıyordu. Fakat sonradan yapılan araştırmalar sonucunda siyah beyaz görmediği ortaya çıktı. At mavi ve yeşil rengi net bir şekilde görebiliyor. Buna karşılık kırmızı ve bazı tonları algılayamıyor. Bu renk ve tonlar ata gri veya kahverengi gibi görünüyor. Kısacası at insandan daha az renk görüyor. Atın etrafını görme keskinliği insandan daha düşüktür. Yakındaki detayları biz insanlar kadar net göremez. Fakat uzaktaki hareketleri algılamada çok başarılıdır. Bu konuda insanlardan çok daha iyidir. At uzakta hareket eden her şeyi hızlıca fark edebilir. İnsan hava kararıp akşam olduğunda etrafını göremez. Görse bile çok sınırlı görür ve ışığa ihtiyaç duyar. Buna karşılık atın gece görüşü insandan çok daha iyidir. Atın gözlerinde tapetum lucidum adında doku tabakası vardır. Bu tabaka sayesinde düşük ışıkta etrafını görebilir. Ayrıca çubuk hücrelerinin fazla olması düşük ışıkta daha net görebilmesine yardımcı olur.
Atlar dünyayı kısaca bu şekilde insanlara göre farklı bir perspektiften görüyor. İnsana göre bazı renkleri görememek gibi dezavantajları olsa da sahip olduğu özelliklerle bu dezavantajları telafi ediyor. Bu videoda insanın tarihte evcilleştirilmiş olduğu ilk hayvanlardan biri olan ve insanın yaşamını kolaylaştırmış olan atların dünyayı nasıl gördüklerini sizlere anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.